Evet. Part 2 bu büyük ihtimalle. Evet, part 2. Yes, part 2. En son şu kaç santim diye bakmıştık. 7 santimmiş. Yani şu 7 santim diye de bu karar verdim ben. Şundan istiyordu bir adet. Kamerayı güzel ayarladım bu sefer bu arada. Kamera güzel ayarlandı. Evet, burada doğal taş var. Şunu şu kenara koyayım Allah aşkına. Şöyle ortasından haç gibi. Tövbe. Bir şeyleri arıyoruz vallahi ama nerede bilmiyorum. Küçük parça da. Şöyle bulursam. Dur, nasıl bir parçaydı? Burada olabilir ya da şurada mı olabilir? Ha, buldum. Heh. Tamam, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? 2 adetmiş. Çok zor ya bunları. Heh, buldum bir parçayı da. Ne tarafa doğru? Bu tarafa. Doğru yap. Heh. İki tane de küçük. Siyahtan lazım. Heh, iki. En son şöyle bir şey elde etmiştik. Çok değişik bir şey. Bir. Dur, şu küçük parçayı şuraya koyayım da. Hı. Taktım. Aldım, dur. Bir dakika. Şimdi dışarı mı bakıyor bu? Şöyle. Heh, taktım bak. Böyle bir şey oldu. Elimizde şimdiden. O ne la? Çok garip bir şey istiyor. Şu aynen buldum.
Şimdi bir tane bundan. Nerede aldım? İki tane ondan. Şu mu? Yo. Şu. Bunlar mı? Ha, bunlar. Bekle, bu ikisi. Tamam. Ha, buldum. Aa. Yok, buldum buldum. <sighs> Yaptım. Bu ne? Bunu. Hı. Yaptım. Taktım. Çok garip bir şey oldu bu arada ya bu. Böyle bir şey oldu. Bu ne ya? Çok garip. Şimdi bir dakika. Şuraya boş, 3 boşluk. Ne? Ne? Hayır. Bir boşluk burada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Tamam, doğru. Nasıl? Şöyle. Yanlış taktım. Hı, taktım. Evet, başka efendim. Başka arzumuz var mı? 15'lik aldım. Aldım. Allah dur. Aldım.
Aldım. Hazır malzememiz. Malzememiz. Biz. Doğru. Tak. Taktım. Hı. Kamerada nasıl yapmışlar? Ters tak. Yok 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 yok. Ben yanlış yapmışım yine. Sessiz olun, benim gibi çıkartmayın, boğazınıza falan kaçar. Hadi be. Ne zorladın. Hı. Taktım. Böyle nasıl takacağım bunu? Böyle mi lan? Çok garip bir şey oldu bu. Aa, bu alt kısmı. Aynen alt kısmı. 4 küçük. Blok 1, 2, 3, 4. 4. Bakayım ya. Ben nereye bakayım ya? Kaç boşluk? Şu ortaya bir. Şu ortaya. Tak. Tak. Bu arada bak şuralar tekerlek olabilir. Şura ve şura tekerlek olabilir. Tahminim öyle benim.
Taktım. Şundan. Bir şundan. Ay, hatta iki şundanmış. Nerede o? İki şundan. Bir şundan. Ama şu nerede? Bir. Hatta iki şundan. Rastgele elimi salladım, doğru yere tutturdum. Bakın. Yani o kadar iyi. Şimdi ne yapacağız? Taktım. Taktım. Heh, taktım. İki tane bundan lazımmış. Tabii yaparız efendim. Heh, taktım. Taktım. Şimdi dur. Dur bakalım. Hı. Hı, doğru. Hı, taktım. Allah elimi acıttım. Hı. Kaçlık? Yedilik. 7. Tamam. 2. Evet, yaptım. Bak şimdi bu. Nasıl? Şöyle dur bir dakika. Heh, yaptım. Böyle. Wow. Şurada yapımı gözüküyor da nasıl olduğu bir şey. Görenler <laughs> görüyor musunuz? Şurada küçük bir şey görünmez. Bir tane küçük beşlik. Şu mu beşlik? 3, 2. Bu tak.
Hı. Hı. Tamamdır. Bir şundan. Sarı ama. Şu. Bir şundan. Bir bundan. Bir şundan mı? Bir dakika. Bir santim daha uzun, aynen şu. Allah dur. Şimdi düz. Hı. Çaldım. Hı. Aa, bu tekerlek herhalde. Bak. İyi izle. Allah. Hı. Dur gel. Görenler gördü abi. Ayrıca böyle durmuyor. Şöyle de gidelim. <laughs> Oh, lan ne oldu? Bak. Hı. Bir. Var mı? Buldum. 2. Tamamdır.
Hı. Hı. Şöyle bir şey oldu. Üfleme testi değil mi? Bekle, şöyle bir şey yapayım. Bir şey olmuş. Bu neymiş la? Değişik bir şey yok. Ama neyse. A, B. Bu koltukmuş. Anladın mı? Şöyle koltuk. Güzelmiş. Hı. Bunu nereye takıyorum ben şimdi? Bu ne la? Arıyorum hemen. Ara, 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 pedi, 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 para, dara, dara. Ara, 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 edi, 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 edi. Edi, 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 edi. Arıyorum da bir şey <laughs> buldum. Aa, şuna bak, çok değişik kapsül gibi bir şey. Değil mi? Kapsül gibi bir şey. Hı. Dur dur. Çok yanlış. Hı. Aradan geçirip takacağım değil mi?
Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bir dakika, yanlış mı taktım la? Yo, doğru. Bunu şimdi nereye takacağım? O çok önemli. Şurası nerede? Şu arkaya bu uzuyormuş. Şöyle mi? Böyle. Hı, girdi. Böyle. Aa, çok güzel. Sıkıntı yok ya, ben böyle de oynarım bak. Şu direksiyon herhalde şöyle şöyle yapabiliyorum. Hem de şöyle de oluyor. Şöyle neyse yapmayayım da. Aldım. İki tane var ama bunlar hangisi? Bir, tamam. Bir. Bu. Çünkü bu bir. Allah, sticker bize hediye ettin, sağ ol. Yapıştırdım. Bir tane şu altını alayım. Çok kötü bir şey yaptım. Çıkartırım inşallah sticker'ı buradan. Sinek gördüm. Yaptım. Şöyle bir şey oldu.
Yok değilmiş, hayallerim boşuna gitti. Hı. Bak bak, görüyor musun? Koltuk çok havalı bir şey. Aa, aa, Luna Park'a gidiyoruz buradan arkadaşlar. Luna Park'a. Merhaba. Aa, Allah dur lan, ne oldu? Bozdum. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldim. Heh, düzenledim. Tamam, yaptım. Hı, böyle bir şey oldu. Oh. Uf, bak bayağı parça istiyor işte. Yani bu tamam. Bir. İki tane nerede o? Bir. İki. Şuraya koyayım ya. Bir tane şundan. Bir tane şundan. İşte. Arif borup bir parça istiyor ama. Nerede bu? Bulamıyorum. Çok sıkıcı. Aramak. Lan nerede bu? Çok sıkıcı. Bulamıyorum. Şöyle oturuşunu değiştireyim. Ya buldum ya. Yarım saattir gözümün önündeymiş. Başka bir şey istiyor mu? Yok istemiyor. Buldum. Tamam. Uf. Yok istiyormuş. Yok değil. Şu. Buldum. Aynen bu. Şimdi Hı. Taktım. Hı. Hı. Bunu da takayım. Ne tarafa doğru bu arada? Şu tarafa doğru, tamamdır. Taktım.